Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yarkalarımıza takımlarını takacağız arkadaşlar. Biraz geç kaldık ama deneyeceğiz. Tavuklara olur da horozlara olur mu olmaz mı deneyip bakacağız yani. Takımlarımızı takmaya başlayalım. Yeğenim gel sen. Sen yakala. İlk önce tavukları yakala bana. Hayır oğlum. Mehmet Ege. Gel şöyle gösterelim. Arkadaşlar şu şekilde 3 tane ayağını şu şekilde şey yapacağız. Ne oğlum? Pis mi olmuş oğlum? Tamam. <laughs> Yani yarkalarımız bayağı bir şey olmuş. Biraz zorlanacak. Yavaş oğlum ya. Tek tek ilk önce tavukları yakala. Evet arkadaşlar, çekme oğlum. Yani takımlarımız biraz büyük ama bayağı bir geç kalmışız. Ama bir sıkıntı olmaz yani. Ama horozlara nasıl sığar bilmiyorum.
Bak bak.
İlk takımımızı taktık arkadaş. Yani tavuklarda bir sıkıntı olmayacak. Hayır oğlum. Yeğenim horozu veriyor ha.
Ben ayakta.
Sana tavukları ver dedim. Değil mi? Yapma oğlum, düşeceksin. Aynı şekilde şu şekilde şu üç parmağını oğlum kaybedersin bak. Şu 3 parmağını bu şekilde bükeceğiz. Bu şekilde. Biraz zorluyor ama bir sıkıntı olmaz şu an.
Maşallah silver yonduklarımız desenler çıkmaya başladı. Ben sana tavuk nasıl tutmasını öğreteceğim çocuk. Tamam mı? Ver oğlum.
Baba.
Tamam bırak onu. Onu bırak. Eşek gibi bağırttırıyor ya. Abine öğret oğlum.
Kıca.
Kim oğlum? Ahmetcan mı?
Bir bakacağız. Bir bakacağız.
Evet arkadaşlar bu takımları takma bayağı geç kalmışız. Biraz zorluyor ama.
Baba yavaş yavaş.
Yavaş yavaş mı?
Bak.
Yavaş oğlum. Yavaş yavaş mı takayım oğlum?
3, 5, 3.
Mehmet Ege her videoda olduğu gibi gene bana yardım ediyor değil mi oğlum? He.
Bak.
Tamam sıkma ama. Sen zarar veriyorsun oğlum.
Tuttum. O. An. Bacı kaç, kaç.
Tamam oğlum.
Akada. Akada.
Bir ay önce bu takımları da saydık arkadaşlar.
Olmuş orada koş.
Yani zorlanmazdık.
Baba, baba.
Bu tavuğumuz biraz ufak. Bunda bir sıkıntı olmaz. Ver oğlum. Ters takıyorum. Şu şekilde. Üç ayağını birleştiriyoruz. Şu şekilde.
Bir bakayım.
Hayır oğlum. Yani bu şekilde olan hayvana bir sıkıntı olmadan takabiliriz arkadaşlar.
Vay.
Kaç tane kaldı? O bağıran bu muydu yoksa?
Bir Koşmuş.
Hayır oğlum bırak. Ver oğlum. Ver ver.
Aşıka. Abi aşıka. Geç.
Az mı kaldı oğlum? Peki.
Ahmet belli oluyor mu kamerada? Takılışımız belli oluyor değil mi?
Evet.
Yani takmasını bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onun için çık oğlum. Heh, sen de gir. Geç kaldın zaten.
Almadım.
Almadım. Hayır oğlum, bırak Mehmet Ege gel oğlum. Buna da sığmayacak ayak. Mehmet Ege. Mehmet Ege çık oğlum. Yeğenim çıkar şunu. Evet arkadaşlar, bu
Uy, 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 uy.
maalesef bu horozumuzun ayağına olmayacak. <laughs> Çık oğlum. Çık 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 çık.
Ver babam.
Tamam. Çık. Çık tamam. Silver brakellere geçelim. Videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, silver brakel yarkalarımıza takımlarımızı takacağız. Gel kızım. Sen bunları tut. Bana tek tek ver hadi. Ver kızım. Mehmet Ege yapma oğlum. Bunların ayağı biraz daha ufak olduğu için yani bunlarda sıkıntı olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bunlar oldu mu oğlum? He? Gel kızım. Bırak oğlum.
Baba.
Mehmet Ege yapma oğlum. Mehmet Ege.
Bu horozumuz da biraz daha gelişmiş. Silver Violet'ler gibi olmaz.
Baba ve doğum bir şey kaç.
Ne oğlum? Ne?
Ba ve
Öğrendin mi oğlum? He? Al, al.
ve ba bi bi bon beş. O ve ba
Bu biraz rahatsız. Bu galiba.
ya
Hayır oğlum bırak.
ya bi bi bo ya yo
Hayır. Kaç tane kaldı yeğenim?
15.
15 tane mi kaldı oğlum? <laughs>
Ay 11 1
Bu oğlum bu horoz ötüyor. Dur çık çık.
5 koş koş.
Lan buna takmışız lan. Getir. Onu da bırak.
Yes.
Hayır oğlum.
Bana yok şimdi.
Tamam. Hayır oğlum.
Ver. Bak. Agada.
Oğlum çok bağıttırıyorsunuz siz bunları ya.
Hadi bak. Agada. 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 Agada.
Ver kızım.
Ay ve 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 ve. Baba.
Hayır oğlum.
Baba.
Ne?
Ta ta ta.
Al. Ablandan al sen tak hadi. Tak. Bakayım. Düz mü takıyorsun? He. Dur bakayım dur.
Lan.
He. Tak bakayım. Aferin senin o ellerini yerim ben. <laughs> Böyle mi takacağız?
Hı.
<laughs> Lan bu çıkar ama.
Hı.
Bu çıkar ama. He?
Baba.
Getir kızım.
Baba. Dur.
Evet arkadaşlar, Silver Violet ve Silver Brakel yarkalarımıza takımlarını taktık. Bu arada hava karardı. Kameramızda bir sıkıntı çıktı gene her zamanki gibi. Bu şekilde videomuzu gösterdik arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlara yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Diye videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.